Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bir saniye, burayı kesiyorum. Arkadaşlar, orayı kesmek zorundaydım. Çünkü pardon. Çünkü arkadaşlar karanlıktı. Şimdi burada bir tane kağıt parçası var. Bu aslında bir not. Yani biz yazdık. <laughs> Biz koyduk. Yani bunu aldığınızda size böyle gelmiyor. Neyse şimdi. Ana. Şimdi şu şekilde açacağım. Ses neydi? Çok güzel ses çıkmadı mı ama? Şöyle açabilirsem. Bir saniye arkadaşlar. Şunu bir açabilir miyim? İzin verin. ASMR gibi. Çok güzel. Devamı kolay abi. Şuradan ana. Arkadaşlar, ürünümün ismi codey rocky. Bir saniye arkadaşlar. Bakalım ürünümüz nasıl? Arkadaşlar, şimdi içinde daha bir şeyler vardı. Şöyle bir şey. Oo. Ürünümüzün ismi dur. Codey Rocky. Şimdi bunu açıyorum. Dur dur. Düzgünce açalım ya. Arkadaşlar, böyle bir kutum var. Buradan ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım? Geri mi kapatacağım? Arkadaşlar.
Arkadaşlar direkt içindeki kutuyu mu alacağız? Yok artık. Şimdi altındaki şurası. Oo! Geldi. Heh. Tamam. Şimdi bu Rocky. Rocky böyle tekerlekli bir şey. Şarj aleti var. Niçin? Sonra aha. A, B, C. Aa, arkadaşlar çok tatlı panda gibi. Tam benlik. Şöyle şunu birleştirebiliyorduk. Heh. Ha, daha bağlamadık, doğru. Ne? Ha, nota. WhatsApp. <laughs> WhatsApp şeyleri var. A, B, C, A, B, C, A, B, C. Aha. Aç.
Ben açarım.
Aha. Aa, açtı. Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar gözünü açtı. Kod da yazmadım.
Ha. Robotuna kavuştun mu?
Sinirleniyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Ha, daha bağlamadık. Bakın C'ye basın. Sakin. Sakin, tamam dostum. Arkadaşlar kutuyu öyle işte zırt dink yaparak bir şekilde açınca size şöyle renkli kağıtlar. Ondan sonra şunu kapatarak göstereyim.
Şöyle bir kafa. Şöyle bir Rocky, yani bu Codey, bu Rocky. Bakın bunu birleştirmek için bunu şöyle elinizde tutuyorsunuz. Bunu buraya sıkıştırıp yapıyorsunuz. Aa, şarjını nereye takacağımı öğrendim sanırım. Sonra bir de içinden şu şekilde arkadaşlar şarj aleti çıkıyor.
Yanına koyuver.
Bu kadar. Bay bay. Ay bay bay.